Teraziler, hepinize merhabalar. 14 Eylül haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle artık böyle Mars Retrosu'na iyice başladık. Hız kazandı ve devam ediyor. Dolayısıyla bir tarafıyla da bu hafta yeni aya hazırlanıyoruz. 17 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay olacak ve haftanın etkileri de biraz karışık aslında. Bakalım şimdi sizi neler bekliyor. Evet, 15 Eylül Salı günü itibariyle Güneş ve Plüton arasında muazzam güzel bir destekleyici açı oluşacak. Güneş sizin zaten 12. evinizde ilerliyor. Bilinçaltı eviniz, korkularınızı temsil eden yer aynı zamanda ve Plüton da yine 4. evinizde. Bu durum aslında sizin içsel olarak muazzam güzel bir güç kazanacağınızı gösterir. Kendi içinizde belki de kendinizi bugüne kadar hiç olmadığınız kadar güçlü hissedebilirsiniz. Yeni kararlar almak için, içsel olarak dönüşüm yapmak için, hayatınızda belki uzun süredir devam eden işte sürüncemede durumlar vardı. Belki bunlarla ilgili netleşme getirecektir artık. İçsel olarak netliğe kavuşacaksınız. Özellikle yeni ay ile birlikte bu netlik sizin için çok daha artacaktır. Ama tabii ki bu yeni ay sizin için bir başlangıç enerjisinden çok daha içsel şifaya yönelik, daha hazırlık dönemi gibi. Çünkü bir sonraki ayda yaşayacağımız terazi yeni ayı aslında sizin için daha o aldığınız kararları uygulama, daha hayata geçirme zamanı olacak, daha görünür olma zamanı olacak. Şimdi biraz daha içsel şifaya odaklı, içsel arınmaya odaklı bir süreç olacak sizin için önümüzdeki 15 gün yeni aydan sonra. Evet, gelelim aynı gün 15 Eylül Salı günü itibariyle Güneş ve Plüto arasındaki bu olumlu açı gece saatlerinde olacak. Hemen daha pazartesiyi salıya bağlayan gece. O günün devamında da Venüs ve Uranüs arasında bir olumsuz açı yaşayacağız. Şimdi bu durum tabii ki sizi özellikle ilgilendiriyor. Çünkü Venüs zaten sizin kendi burç yöneticiniz olduğu için. Ve tabii ki bu etkileri hem Güneş Plüton'un hem Venüs Uranüs'ün etkilerini pazartesi gününden hissetmeye başlayacağız hafta başından itibaren ve yaklaşık perşembe gününe dahil bu etkileri hissediyor olacağız. Şimdi Venüs Uranüs'le olumsuz açı yaptığı durum sizin zaten arkadaşlıklar, sosyal çevre ya da işte gelecek hedeflerinizi temsil eden alanda, ekip çalışmalarını, projeleri temsil eden alanda Venüs ilerliyor. Ama burç yöneticiniz de olduğu için özellikle arkadaşlık ilişkilerinde, sosyal çevreyle ilişkilerinizde dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki hayatınızla ilgili konularda da beklenmedik durumlar getirebilir. Beklenmedik kopuşlar, belki hayatınızda işte uzun süredir devam ettirdiğiniz bir arkadaşlık ilişkiniz var ya da belki bir flörtünüz var. Bu flörtle bağların bir anda kesilmesi durumu söz konusu olabilir. Burada lütfen egosal davranmamaya çalışın. Terazi genellikle dengeli olsa da hani böyle Karşınızda da belki egosal davranan, egosu yüksek insanlar olabilir. Sakin olmaya çalışırsanız iyi olacaktır. Ama şunu da unutmayın ki kopması gereken ilişkilerinde artık kopması gereken bir zamandayız. O yüzden onu da tutmaya çalışmayın lütfen. Çünkü terazi genellikle ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey modunda olduğu için çok da böyle şey yapmadığından dolayı, hani ilişkilere zarar vermek istemediğinden, çok fazla işte tartışmaya girmek, huzursuzluk yaşamak istemediğinden dolayı alttan alıp kendinden taviz vermeye meyillidir. O yüzden burada biraz daha hani kopması gereken bir ilişki ise bırakın kopsun. Çünkü böyle zamanlar bunun için var zaten. Sizden artık gitmemesi gerekiyor. Geldiğimiz noktada 2020 yılında artık bir şeyler bizim hayatımızda da nasıl ki evren değişiyor, sistem değişiyor, şu an düzen değişiyor. Aslında geldiğimiz noktada da bizler de değişiyoruz. O yüzden hayatımızdan gitmesi gerekenler varsa da onları sevgiyle uğurluyor olacağız hep birlikte. Ve gelelim 17 Eylül Perşembe itibariyle Başak Burcu'nda bir yeniay olacak. Saat 14'te olacak bu yeniay ve önümüzdeki de 17 Eylül'den itibaren 2 hafta boyunca da etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. Şimdi Başak yeni ayı az önce de söylediğim gibi sizin bilinçaltı evinizde gerçekleşecek. Şimdi burası sizin içiniz. Dolayısıyla aslında orada korkularınızdan arınmak, kendinizi şifalandırmak, biraz daha kendi içinize dönüp arınma çalışmaları yapmak, belki detoks çalışması, eğer varsa vaktiniz, işte uzun süreli konuşma, konuşmama detoksları yapabilirsiniz. Telefondan, sosyal medyadan belki bir günlük uzaklaşabilirsiniz. Kendinize bu tarz bir zaman aralığı tanırsanız size çok iyi gelecektir. Çünkü sizler de zihni oldukça yüksek, aktif olan burçlardan bir tanesi olduğunuzdan dolayı o içteki endişeyi vesaireyi biraz susturmak tabii ki çaba gerektirecektir. O yüzden bunu yaparsanız da özellikle Satürn'den alacağınız, bu yeni ayın Satürn'den alacağı olumlu açıyla birlikte aldığınız o kararlar ya da o detokslarınız, arınma çalışmalarınız çok daha güçlü, çok daha kuvvetli şekilde hayatınıza yansıyacaktır. Çünkü Satürn'den olumlu açı alıyor. Bu hem kalıcılığını sağlayacaktır hem de destek verecektir aslında. Ve tabii ki belki de uzun süredir yapmanız gereken bir şeydi bu. Çünkü Satürn retro biliyorsunuz. Uzun süredir yapmanız gereken bir şey konusunda belki netleşeceksiniz zihninizde, aydınlanacaksınız. O yüzden Başak netliktir de aynı zamanda, o netliği sağlayacaktır size soru işaretleriniz konusunda. Ve tabii ki bu yeniay dediğim gibi sizin için bir hazırlık dönemi aslında. Bir sonraki ayda gerçekleşecek terazi yeni ayına hazırlanıyorsunuz. Orada artık <clears throat> Görünürlüğünüz çok daha artacaktır. Bunu tabii ki o zaman geldiğinde anlatıyor olacağım size. Ama şu an bu içsel hazırlığı yapmak size çok çok iyi gelecektir. Ve gelelim bu yeni ay ile birlikte tabii ki bu yeni aya eşlik eden bazı enerjiler de var. Bunlardan bir tanesi Mars'ın, biliyorsunuz retro Mars'ın Satürn ve Plüton'la olan olumsuz açısı. Özellikle bu durum ilişkilerinizle ilgili, bütün gezegenlerde retro olduğu için ilişkilerinizle ilgili büyük karmalar getirebilir size. İlişkilerinizde daha öncesinde belki yapmanız gereken, almanız gereken sorumluluklar varsa bunlar tekrar karşınıza çıkabilir. Öfkeli insanların öfkesine maruz kalabilirsiniz ya da belki siz tepki gösterebilirsiniz, bu noktada patlayabilirsiniz ama bunlar biraz daha karmik şekilde işleyecektir. Evlilikler, ilişkiler, ailevi konular, bu konularla ilgili bir takım böyle kadersel durumlar yaşatabilir size bu açıyla birlikte. Ve bir de tabii ki Merkür'ün Jüpiter'le olumsuz açısı söz konusu. Merkür sizin burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla zaten bu iletişimi yükselten bir durumdur. Özellikle iletişimle ilgili konularda abartılı olmamaya çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Söz verirken tasarruflu olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü verilen sözler, bu etki altında verilen sözler çok da tutulmayabilir. Bir şeyler tabii ki çok abartılabilir. Kendinizi ifade ihtiyacınız çok fazla artabilir bu yeni ay ile birlikte. Dediğim gibi bu yeni ay biraz daha kendimizi ifade etmekten ziyade daha içe döneceğimiz, daha sessizleşip belki de düşüneceğimiz, kendi içimizde kararlar alacağımız bir yeni ay. O yüzden çok fazla kendimizi ifade etmeye çalışmak, çünkü zaten karşımızdakinin anlayabildiği kadarını ifade ediyoruz. Biz ne anlatırsak anlatalım, anlatacaklarımız sadece karşımızdakinin algısıyla sınırlı. O yüzden çok da kendinizi yormamanızı tavsiye ederim bu noktada. Umuyorum güzel bir hafta olur sizin için. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.